Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Suat. Bugün hava çok yağmurlu olduğu için oturdum bilgisayarımın başında zaman geçirmek için. Sonra da aklıma geldi. Dedim bildiğim bazı şeylerden dedim arkadaşlarla paylaşayım. Yani çok da bildiğimden değil ama. Şimdi sizlere bugün bir resimden nasıl yazı aktarabiliriz onu anlatacağım. Diyelim ki sizin Facebook'ta bir Arap arkadaşınız var ve bir resim paylaştı. Ve bu resmin üzerinde de Arapça yazılar yazıyor. Arapça bilen herkes altına bir sürü yorum yapmış ve emojiler atmış. Bu yazıları seçip tercüme ettirebiliyorsunuz. Ne olduğunu görebiliyorsunuz. Ama resimdeki yazının ne olduğunu anlamadınız. Tabii meraktan da çatlıyorsunuz. İnsanın başına ne gelirse ya meraktan ya da neyse. Şimdi ben bu resmin üzerindeki yazıyı nasıl aktarıp tercüme ettirebileceğinizi size göstereceğim. Arkadaşlar bunun için ayrıyattan bir aplikasyona ve bir programa ihtiyacınız yok. Bu tamamen sizin bilgisayarınızda zaten hali hazırda olan bir programla yapacağız bunu. Hemen hiç zaman harcamadan geçelim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi şu resmi atmış sizin Arap arkadaşınız. Hatta şu şeklinde küçücük bir şekilde atmış. Biz bile neredeyse göremeyeceğiz şekilde. Arkadaşlar size lazım olan program buradaki başlat yerine gir, tümü seç. E'nin altında mesela E nerede? Burada E. Ekran alıntısı aracı. Tabi bu aracı daha önceden kullanmış olabilirsiniz. Ekran alıntısı falan almak için. Şimdi burada video veya resim alabiliyorsunuz. Hatta nasıl, hangi şekilde kesmek istediyseniz onu da seçebiliyorsunuz. Zamanlama da var. Bunları kendiniz araştırabilirsiniz. Biz hemen bu yazıyı kopyalamaya geçelim. Şimdi buradan yeni ekran görüntüsü al basıyoruz. Ve şu şekilde bütün yazıları alacak şekilde resmi kopyalıyoruz. Yeni ekran görüntüsü burada şimdi aldık. Bu görüntü size şu resimlerde ekran görüntüleri yerinde hemen burada görebiliyorsunuz. Daha önceden bir kere daha almıştım. Ve bu resimleri istediğiniz zaman silebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, ekran alıntısı aracına tekrar dönecek olursak burada metin eylemleri diye bir düğme var. Bu metin eylemlerinin üzerine bastığınız zaman bütün yazıyı size çıkartıyor. Mesela böyle bu şekilde seçip kopyalayabilirsiniz. Ama biz metnin tümünü kopyalamak istiyoruz. Buraya basıyoruz. Tümünü kopyala diye bastık. Şimdi tercüme sayfasına gidelim. Tercüme sayfasına gittik ve bu Arapça yazıyı buraya kat ve hemen bize metnin Türkçesi geldi. Ve burada şöyle yazıyor. 1187 milliye Allah'ın ailesi için tehlikelidir.
diye bir şey yazmışlar. Bu ne ya? Yakun hasabet el dürül. Burada Arapça yazıyor ve şurada Ebu el Mahrun'un sözü meselenin özünde saf olan kişidir diye yazmış. Neyse, biz bunu tabi istersek kopyalayıp yazı haline de getirebiliriz. Burada kopyala var. Bu yöntemi her şekilde kullanabilirsiniz. Mesela diyelim ki sizin uyuz patronunuz size bazı belgeler gönderdi. Ama o kadar uyuz ki ve uyuşuk ki bu belgeleri tarayıcıdan geçirip PDF olarak göndermedi. Size hemen telefonuyla şık şak resim çekerek resim olarak gönderdi. Şimdi siz oturup bu belgeleri yazı haline getirmek için yazmaya başlayacaksınız. Hiç gerek yok. Tabii arkadaşlar illa patronunuzdan olmasına gerek yok. Mesela bir şiir gördünüz ve bu şiir yazı üzerinde. Gene aynen yeni ekran görüntüsü alıyoruz ve bu, hatta ben göremiyorum bile neredeyse, bak orada Sabahattin Ali yazıyor ve o da başka şekilde fontla yazılmış. Bu şekilde bunu tekrar kopyalıyorsunuz ve metin eylemlerine tekrar basıyorsunuz ve size bütün yazıyı almış oluyor ve tekrar tüm metni kopyalıyoruz. Yazı dosyasına geliyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Bu Sabahattin Ali'nin bir şiiri gördüğünüz gibi. Bu şiiri mesela bu şekilde kopyalamak ne gibi size yarar sağlayabilir arkadaşlar? Mesela bu şiiri resim yerine yazı olarak kaydetmek daha uygun olur arkadaşlar. Patronunuzdan gelen belgeleri de bu şekilde yazı haline getirebilirsiniz. Arkadaşlar bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Haydi hoşça kalın. İyi günler. Bir başka videoda görüşmek üzere.